Abiler selamun aleyküm cümleten. Bakın beyler. Kuşta mesafe arayan, bakın beyler, şu beyaz bir 60 metre 70 metre fışkıran, kafasının üzerine atlayan kuş beyler. Biz bu kuşun burada canlı yayında yapmıştık daha önceden. Bakın arkadaşlar, beyaz dişimiz eşi, bakın şöyle bir ala erkek, ala erkek uçmuş oynamış damızlık, altından her çıkan oynayan kuş beyler. Gözünüz kapalı alıp kuşunuza vurabilirsiniz. Arkadaşlar yere 1,5 metreye kadar indirir. Pardon, o değil, o onun kardeşi şu. Yere 1,5 metreye kadar indirir. 30-35 tane sefer yapar arkadaşlar. Dediğimizin aksi çıkarsa para garantili beyler. 1,5 metreye indirir. 20 metre ile 40 metre arası oynar. Arkadaşlar kuşumuz bilginiz olsun bir 15 gündür fakat uçmuyor. Şurada dediğim o açık bozlardan beyler. Ondan sonra şu o boz dumanlı perçemin erkek kardeşi havada 1-2 1-2 dönüyor beyler. Ondan sonra şunlar ufak yavrularımız, taklayı dönen yavrularımız. Bunlar alan olmazsa biz uçuracağız. Canlı yayın yaptığım bozların bakın kardeşlerinden 1, 2, 3 tane arkadaşlar burada. Şimdi diğer kutuyu da göstereceğiz. Abi kuşlarımız burada. Diğerlerini de kutuya koyduk. Tel kafesin içindekiler arkadaşlar. Orada da hazır kuşlarımız var. Aynı kuşlar beyler. Bilginiz olsun. Metrajlı kuş seven abiler yayınımızı yarınki yayınımızı kaçırmasın. Abi şimdilik cümleten Allah'a emanet olun. İçerisi vallahi kalabalık. <laughs> Şöyle arkadaşlar da var. Yarınki yayınımızı kaçırmayın beyler. Allah'a emanet olun. Yarın 9'da görüşmek üzere. Pazartesi saat. <clears throat> Allah'a emanet olun abiler. Dişimi çektirdim bu arada. Kusura bakmayın, konuşamıyorum fazla.